Adı ÖRSKAN. iki bin on sekiz yılının on ikinci tayı. Doğum tarihi dört Ocak iki bin on sekiz. Babası Özgün Han. Annesi İnce Sızı. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş yedi santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup altıncı His, Gözyaşı Gecesi, Selkut, Taykut, Yol Bulan, Turabi, Özbilden, Kastal, Hızlı Ahmet ve Bosna Hersek isimli taylarla babadan kardeştir.